Asansör.
O ne? O. O. Aman tanrım. Bak bak ayıcık. O ne güzel. O.
Onlardan istiyorum.
O.
Tamam, o zaman gidelim.
O. O. Affedersiniz. O.
Oh.
Ah, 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 ah,
Aa,
Harika bir şey bu.
tıpkı gerçeğine benziyor.
Evet öyle. Hadi gel.
Tamam.
Ha, tamam. Hmm. Ha, işte burada. Evet.
<laughs> İşte geldik. Bir bakalım. Ah, ah. Bak ayıcık. Aynı sen. <laughs> Evet. Ah, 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 ah.
Ha?
Ya, çocuk var.
Ha, evet, elbette. <laughs>
Ha, buyurun. Ah, aha, Hayır.
Hayır.
Önce sen.
Önce sen.
Önce sen.
Önce sen.
Hayır, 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 hadi. Önce sen.
Önce sen.
Girin artık.
Aa. <laughs>
Ah. Ah, ah, ah. Oh. Ah, evet. Evet. Ah. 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 Oh, ah, ayıcık, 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 hayır, hayır. Ah, oh, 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 lütfen yardım edin. Oh. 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 Uh. Vay canına. Hayır, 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 lütfen.
Hı?
İkiye bölünecek.
Tamam, birilerini ararım.
Ah.
Ah, gerçekten.
Ah, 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 ah. Yardım edebilirsiniz.
Ah. <laughs> Hmm, tamam.
Hmm.
Ah. Hı? Aa, hadi çekin biraz daha, hadi. Hadi biraz daha, hadi çekin lütfen. Aa, hadi. Aa, oh, oh. Hıh. Ah, ayıcık, ayıcık, ayıcık. Beni duyamıyor. Ayıcık, ayıcık. Kendinde değil sanırım. Oh.
Ah,
Ah. Oo. Telefon. <laughs> Ah, pekala. Alo.
Alo, buyurun.
Acil durum. Biz asansörde kaldık.
Acil yardım mı lazım?
Evet.
Hemen gönderiyorum efendim.
Teşekkürler. Ah. Birazdan gelirler. Hı. İyi misin? Oh. Benim casus gözlerim. Oh.
Aa, lütfen.
Oh. Ey, tamam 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 tamam. Aa, buldum. Mutluysan ve biliyorsan elini çırp. Mutluysan ve biliyorsan elini çırp. Mutluysan ve biliyor.
Hmm.
Hmm. Aa. Oh. Hmm. Aa, pekala eğer buna.
Ona bas.
Hayır. Buna, buna. Oh.
Oh.
Aa, Tanrı aşkına.
Aa. Hmm. Ya buna basarsak ne olur? Oh.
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 Peki ben buna bassam?
Oh. Oh.
Hmm, tamam.
Oh, pekala.
Oh.
Oh. Oh. Peki ya bu nasıl? Oh, oh.
Kapat şunu.
Ne?
Kapat şunu.
Seni duyamıyorum. Alarm çalıyor ya.
Kapat şunu.
Tamam canım, niye bağırıyorsun?
Buradan çıkmamız lazım.
Ha, iyi fikir. İşte gidiyoruz. Zıpla.
Ben değil, sen.
Ne? Aa, ha. Aa, hayır, hayır, hayır. O daha iyi sığabilir.
Aa, evet ben.
Oh, hayır, hiçbir yere gitmiyorsun.
Aa. Hmm. Hmm.
Ah, iyi tamam pekala. Of, ay. Ah. Oh. Ah. Oh, oh. Oh, ay, ay, affedersiniz, üzgünüm.
Ha.
Oh. Oh, affedersiniz.
Ha.
Ah, evet. Şimdi ne yapsak? Hmm. Oh. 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 Evet.
Tamam.
Oh.
Ah, ah, ah.
Aa, güzel. Yeniden çalıştı. Hı. O, o, olamaz. O, o, hadi. Aa, ay, ay, İmdat. Tamam. O, ah, kahretsin. Oh, olamaz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ne yapsam? Ah, ah. Açılmıyor. Oh, oh. Olamaz. Oh.
Aa, şükürler olsun.
Ah, hadi çıkalım.
Oo.
Merdivenleri kullanalım.
Tamam.
Oh. Oh. Yuh. Oh. Oh. Olamaz. Hayır. Oh. Oh. Ay.
Oo. İşte orada.
Yeni. Satıldı.
Üzgünüm, satıldı.
Oo.
Oh. Ah, ah, ah. Peki ya bu? Hı?
Mm-mm.
Oh. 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 Hayır. Oh. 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 Hayır olamaz. Ah. Ay. Oh. Ay. Oh, olamaz. Oh. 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 Hayır. Oh. Ah. Ah. Oh. Aha. Evet işte bu. Evet hadi açın. Ah. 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 Uh. Ah. Merhaba. Günaydın. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oh. Oh, merhaba.
Oo.
Oh. Ah. Hah. Oh, olamaz. Ama... Aha. Pekala. E, tamam. Evet, evet. Heh, haydi, haydi. Hadi gel. Ah.
Evet. Ah. Ah. Oh. Evet. Sonuncu bu işte. <laughs> Evet, harika. Bunu almak istiyorum.
On lira lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Oh. Ha?
Ha.
Oh.
Bunu mu kaybettin evlat?
Hayır. Oo.
Ha. Ha, peki.
Oo.
Ama şey, a- affedersin.
Ha?
Değişelim mi?
Ah, teşekkürler. Ve bu da senin. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Aa, memnuniyetle. <laughs>
Hoşça kal.
Hoşça kal. <laughs>
Ah, pekala ayıcık. Hadi eve gidelim. Aa, şey dedim. Hadi eve gidelim dedim. <laughs>